Rüzgar, ne yiyorsun oğlum sen?
Ben havuç yiyorum.
Öyle mi?
Evet.
Nereden çıktı havuç?
Şey, o bu toprağın içinde.
Toprağın altından mı çıktı?
Hı hı.
Aferin sana oğlum. Doğal havuç mu o?
O duvar acı.
Doğal havuç değil mi oğlum?
Hı hı.
Katkısız. Doğal besleniyorsun değil mi sen?
Ben duvar besleniyorum.
Güçleniyor musun böyle?
Hı hı.
Aferin oğlum sana. Abi havucun bir tadı var. Hayatınızda böyle havuç yememişsinizdir. Yemin ediyorum. Bal gibi ya. Bildiğim bal. Böyle bir orijinal havuç tadı olamaz bak. Elindeki havucun rengine bakın. Böyle bir havuç gördünüz mü hiç?
Gördüm.
Nerede gördün?
De, toprağın içinde.
Aferin oğlum sana. <laughs> Rüzgar. Sence oğlum üç yaşındaki çocuklar biliyor mudur topraktan çıktığını havucun? Biliyorlar mıdır?
Biliyorlardır.
Bence bilmiyorlardır.
Biliyorlardır.
Dedesi Rüzgar'a havuç çıkarıyor topraktan.
Peki ben biliyorum.
Rüzgar, arkadakilerin ismi ne?
Hey.
Ki?
Onlar flamingo.
Hindi, hindi.
Flamingo mu?
Onlar suda gidiyorlar. Böyle diye yapıyorlar.
Flamingo mu? Oğlum hindi lan onlar. Kimin hindisi onlar?
Ayşe'nin. Flamingo değil mi?